Teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ben Başkent Üniversitesi'nde işletme profesörüyüm. Lisans eğitimimi ODTÜ İktisat'ta tamamladıktan sonra devamında önce işletme yüksek lisansı ve işletme doktorası yaptıktan sonra doçentliğimi ve profesörlüğümü pazarlama alanında alarak kariyerime devam ediyorum. Bu yazdığımız kitap doğasında aslında şu son dört senedir yaşadığımız bir taraftan küresel salgın ama diğer taraftan da dijital dönüşümün yarattığı etkileri biraz da mizahi bir dille sıkmadan, teorik bakış açısını kaybetmeden ama diğer taraftan acaba tüketici nasıl görüyor bakış açısıyla kendini ifade eden bir kitap hazırladık. Burada temel kaygımız şuydu: küresel salgınla ve dijital dönüşümle beraber hem üreticiler, satıcılar ama aynı zamanda tüketiciler bağlamında ciddi bir paradigma kayması yaşıyoruz biz. Alışkanlıklarımız değişti. Deprem oldu ve duvar çöktü. Duvar çöktükten sonra da yeni bir dünyaya aslında gözümüzü açtık biz. Bu dünyada da yeni alışkanlıklarımız oldu, yeni beklentilerimiz oldu, yeni inanç ve tutumlarımız oluştu. Bu boyutta da hem tüketici, üretici ve satıcı açısından avantajlar ama diğer taraftan da üç taraf açısından da bir takım eksiklikler, noksanlıklar ve zorluklar oluştu. Aslında ben de bu kitapta bunları anlatmaya çalıştım.